Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Nikahı haram olanların hükmü, 7 tane kadının nesep yoluyla nikahı haramdır. Nikahı haram olan kadınların naslarla sabit olan 14 tanedir. Bu 14 tanesinin nesep yoluyla haram olanları, nesep yoluyla haram olanlar 7 tanedir. 1. Anne, anneler yükseldikçe anne, annesinin annesi gibi. 2. Kızı, kızlar inildikçe kızınızın kızının kızı gibi. 3. Kız kardeş, 4 teyze, 5 hala, 6 erkek kardeşinin kızı, 7 kız kardeşinin kızı. Süt yolu ile haram olanlar, 2 tane kadın süt yolu ile haramdır. 1 emziren kadın onun annesidir. 2 süt emziren kadının kızları kız kardeşleridir. Evlilik yoluyla haram olanlar, 4 tane kadın evlilik yoluyla haramdır. 1 hanımının annesi kaynana. 2 karısının kızı, başka kocadan karısıyla beraber gelmiş kızı. Eğer o kızın annesiyle cinsi münasebette bulunduysa böyledir, yani haramdır. Eğer kızın annesiyle münasebette bulunmadıysa o kızı kendisine nikahlayabilir. 3. Babanın karısı yani analığı. 4. Oğlunun karısı yani gelini. Cem yolu ile haram olanlar, bir tane kadın cem yolu ile haramdır. Bir tanesi de cem etme niciyetiyle haramdır. Bunlar hanımının kız kardeşi, baldız, hanımıyla halası, hanımıyla teyzesi. Bunlardan herhangi birinin hanımıyla beraber nikahlaması haramdır. Hanımının vefat etmesi veya boşamasıyla bunlardan herhangi birisiyle evlenmesi helal olur. Haramlık müddeti evliliğin devamına kadar muvakkatten yani geçici olarak geçerlidir. Neseple haram olanlar süt emzirme yoluyla da haramdır. Kadında görülen ayıplar. Kadında 5 ayıbın görülmesiyle kocası onu boşayabilir. 1. Delilikte yani delilikle kadın deli olursa. 2. Cüzamla kadının eti siyahlaşır, kırmızılaşır ve dökülür. Böyle bir hastalık olursa. 3. Baraslı ciltte bir beyazlıktır ki o cildin altını et kaplar ve kan akar. Bir hastalık çeşididir. 4. Cinsel organın etle kapanması veya etin o mahalle sıkışmış olması. 5. Cinsel organın kemikle kapanmış olması, kadının cinsi münasebet esnasında fercinden tenasül uzvunda gerek etin kapanmasıyla ve gerek kemiğin kapanmasıyla olsun fark etmez. Çünkü kocası o etin veya kemiğin bulunmasıyla kendini tatmin edemiyor ama her ikisi de bu duruma razı olurlarsa o zaman nikahı feshetmeye gerek yoktur. Erkeğin 5 ayıptan kadını reddettiği, kadında 5 ayıptan kocasını reddedebilir, yani nikahını bozabilir.
Erkekte görülen ayıplar. Erkekte 5 ayıbın görülmesiyle kadın kendini boşayabilir. 1. Delirmekle. 2. Cüzzamla. 3. Barasla. 4. Erkeğin zekeri tenasül aletinin kesilmesiyle, ya o tenasül aleti tamamen kesik veya bir kısmı, eğer bir haşefe kadar kalmışsa, kadın da onunla yetiniyorsa nikaha devam eder. 5. Erkeğin cinsi münasebette aciz olması, yani erkeğin zekeri gevşektir, kadını tatmin edemiyor. Bu 5 kusurdan dolayı kadın muhayyerdir, yani serbesttir. Dilerse nikahını devam ettirebilir, dilerse nikahını feshedebilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.